Evet, kafes noktası diye bir tanım yapılmış. Koordinat düzleminde koordinatları mn tam sayıları olan P noktasına kafes noktası denir. Buna göre koordinat düzleminde mutlak x artı mutlak y küçük eşit 3 bağıntısıyla verilen bölgede kaç tane kafes noktası vardır diye soruluyor. Biz öncelikle bu bağıntıyı koordinat düzlemi üzerinde gösterelim. Evet, bu bağıntıyı koordinat düzleminin üzerinde gösterebilmek için ya bir kalıp öğrenmeliyiz. Mutlak x artı mutlak y küçük eşit a şeklindeki ifadelerde ya da eşittir a şeklinde direkt böyle dörtgen elde ediliyordu. Yani dört bölgede ayrı ayrı incelememiz lazım. Birinci bölgede her ikisi de artı olduğundan dolayı x artı y küçük eşit 3'ü. İkinci bölgede x negatif, y ise pozitif olduğundan dolayı bu bölgede eksi x artı y küçük eşittir 3 doğru parçası. Hatta doğrusunu çiziyoruz ancak sadece ikinci bölgede geçerli olduğundan dolayı doğru parçası haline alıyor bu. Aynı şekilde üçüncü ve dördüncü bölgede de x ve y'yi dışarıya çıkartarak bu doğru parçaları elde ediliyor. Mutlak x ve mutlak y'nin küçük eşit 3 olduğu söylenmiş. Her defasında bu doğru parçalarının orijin tarafı taranacağından dolayı iç bölgeyi tarıyoruz. Evet, bu bölgede koordinatları tam sayı olan kaç tane nokta var bunu bulmaya çalışacağız. X ekseni üzerindekileri bulalım öncelikle. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olmak üzere. Toplam 7 tane, 3 tane pozitif, 3 negatif, bir de 0 olmak üzere toplam 7 tane vardır. Bu eksenin bir birim yukarısındaki y eşittir 1 doğrusu üzerindeki noktaları saymaya başladığımda birer tane azalacaktır. Bu noktayı alıyorum. Eksi 2 idi burası. Eksi 2'ye 1 noktası, eksi 1'e 1 noktası diye devam ediyor. Bunların da sayısı az önce toplam 7 idi. Şimdi birer tane buralardan azalınca 5 tane olacak. Direkt de sayabiliriz. Bir üst satıra baktığımda orada da 3 tane oluşacaktır. En üstte ise bir tane. Evet, ortada 7, üst bölümde ise 5, 3, 1 diye gidiyor. Simetrik olduğundan dolayı şekil aşağıda da aynı şekilde 5, 3, 1 oluşur. 5, 3, 1'in toplamı 9'dur. Altta da bir o kadar var demiştik. 9 artı 9 18. Ortadakilerin sayısı da 7 olduğuna göre 25 tane kafes noktası bulunur.